Ne yapıyoruz? Aslan yemeye gidiyoruz. Başladı değil mi şu an? Selam ver Nazan. Al Ahmet abi alıyor, onu alma. Haydi. Aslan parçaları. Aslan parçalamaya mı gidiyoruz? Fatih Bey hangi madenden geliyorsunuz? Oo, süpermiş. Yaptığımız bütün hileler ortaya çıkacak. <laughs> Bütün üçkağıtlar çıkacak ortaya. Hadi aslanlarım. Onu ittir, ittir, ittir abi oraya. Bas. Heh. Şimdi diğerini. Bassan onu abi. Heh, sür. Engin abi en son ipte bırakacaktık biz. Reis bir selfie çekilelim artık.
Gel gitmeyin, gitmeyin daha. Durun. Orada gitsin de ondan
İstemiyorum.
Fatih Bey bak.
Fatih. Fatih.
Dur görmüyor.
Gel şu tarafa.
L is
Somali. <laughs>
Son Mohikan.
Hadi hadi. <laughs> Emre abi bak. Biz aslan severiz. Yürü be Emre abi. Hadi Engin abi hadi. Nereden? İpten kayacak. Taşır oğlum bak şimdi Emre abi taşırsa. <laughs> Emre abi. Evet, kamera kayıtta. Çekiyorum abi. Evet.
Çekiyorum abi. Kamera kayıtta. Abi hadi ya, daha biz geleceğiz ya. Emre abi kay gitsin oradan ya. Bak bak. Şova bak. Ben gideyim mi ya? Şş, ben gideyim mi? He. İstemiyorum. Oradan indiğinde çekersin beni. Emre abi kayıttasın. Survivor'da şey titriyor ya tellerin üstünde. Daha ben geleceğim ben. Yok. Sizi bırakamam. Nasıl herifsin sen? Sen herif misin? Bak bakalım. Fatih. Kafamda kamera var. Çekiyorum tabi abi. Çektim. Çektim. Hamit abiyi çekelim biraz daha. Emre abi titriyor. Hadi ya. Engin abi çık oraya, çık bari. Yukarı. Çıktı arkadaşlar gelsin. Ben şimdi 50 kere çıkmıştım ya. Recep oradan hayatta geçemez. Tırstı. Adamda telefon var. Fatih abi bizi de çek. Reis Instagram'a bile resim attım ben ya.
Hadi ya. Yazıları niye tam surata koydun?
Aa.
Fatih Bey'in yüzünü kapatmış.
Ha? Gel işte bak istemiyorum. Açık tabi. Oğlum biz komandoyuz, komando. Biz dağcı komando. Biz komandoyuz.
Haydi Recep.
Kamera sen yapıyor musun?
Yapıyor tabii. Oğlum yıkılmayız değil mi? Yıkılırsak da bundayız.
Yok be. Millet tutuluyor.
Bah bah bah.
Harbiden nasıl gitti? Abi gelmiyor. Recep Bey.
Hadi ya. Abi biz nasıl ekibe düştük böyle ya?
Harbiden ya.
Vallahi biz ikimiz var ya.
Keşke önden gitseydik.
Şu maymun grubuna girseydik.
Biz önden gitseydik ya.
Vallahi ya. Sallansana şöyle Fatih abi, yatsana, bunlar tutuyor zaten seni. Bak bununla böyle sabitle onu, aşağı doğru kendini patlat.
Bir kar yağar ince. Komando marşı söyleyelim mi?
Hadi.
Kar yağar ince.
Ay. Sizde operasyona bile çıkılmaz.
Aynen.
Daha şuraya geçemiyoruz ya. Bak Recep'e yarım saattir orada.
Emre Bey var.
<laughs> Şimdi bir o kayması çok güzel olacak. Keşke şuraya gitseydik. Nerede? Hadi arkadaşlar ya. Bak. Abi nereye geldik biz? Nasıl yere geldik ya? Ya böyle sarkılıyorsun duruyorsun ya. Bak Engin abi yarım saatte gidecek. Fatih Bey sizi çekiyorum özellikle. Canlı yayındayız. Fatih Bey, arkadaşlar izlemeye başladı sizi. İzlemeye. Ona göre. Evet. Canlı yayın yapıyorum seni. Çekiyorum zaten.
Bana sana jip alacağım.
Haydi başkan. Göster kendini. Vallahi bilmiyorlar.
Var bu gece. Abi sizi beklersek biz buna binemeyiz ki. Evet. Abla mı? İstemeyen çık oraya çık. İstemeyen çık başka.
Dur. Kim o?
Delinin biri. Kardeşim çık.
Fatih abi çekiniyor, çıkma diyor.
Ulan şuradan kaysaydım keşke ya.
Nerede?
Şuradan. Vallahi keşke kaysaydım.
Fatih abi halatlar bağlı hala şey. Aa Emre Bey var.
Devam et. Devam et. Reis şu tarafa geç.
Nere?
Şu tarafa.
Abi gelme diyor.
Ya git ona bakma sen ya. Geri mi geldi? He? Ya ben sizi mi çekeceğim burada ya?
Fatih abi size haberin olsun.
Ha buradayım. Yok çekmiyorum. He? Haydi bakayım aslan parçası. Abi şunun kamerası bitmeden şuradan kayayım ya.
Neyin?
Aynen. Ayaklar yerde.
<laughs> Bu nasıl bir şey? <laughs> Tek tek git Fatih abi, tek tek.
Evet. Bismillah.
Ha tek tek git.
Abi bunlar hiç askerlik yapmamış.
Yok ya.
Oğlum siz boşuna askerlik yapmışsınız ha. Vallahi boşuna askerlik yapmışlar. Komando olacak bir de. Bas Recep. <laughs> Haydi.
Çişim geldi ya.
Abi kardeşim şimdi bir şey derdim de kamera kayıtta.
Ara.
<laughs>
<laughs> Ulan ya.
Reis salla şu ipi de düşsün Fatih Bey.
Yok. Lan.
%5.
Fatih abi tek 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 tek. Nasıl geleceğiz ya?
Nereye?
Oraya nasıl çıkacağız?
Şuradan kayacağız işte.
Yok biliyorum da. Benim tutacak şeyim de yok ya. Bunlardan tutacağım.
Şundan tutacaksın oğlum.
Ha, yok ki o.
Evet.
O yok işte.
Allah Allah dur.
Kaldın ha, orada kaldın. Hadi.
Tamam mı?
Sen git ya. Fatih bekleme, beklersen akşama kadar gidemeyiz.
Dur geçsin de ondan sonra yapayım. Sağlam mıyız? Sağlam mıyız?
Bakayım başkan, şuradan tutacaksın işte ya.
He, oradan tutacağım ya, şeyim yok.
Heh. Ulan telefonun şarjı olsaydı var ya, canlı yayın yapardım ha. Çekmedim abi. Çektim çektim.
Oradan nereye gidiyoruz?
Oradan öyle devam. Emre abi hala gidiyor. Emre abi. Keşke maymuna gitseydik ya.
Maymun daha dedik.
Devam et reis, sen git, ben peşine geleceğim. Ya git, sen hızlı gidersin. Fatih Bey, biz dağda yaptık askerliğimizi. Karşıyaka'da değil. Daima. Oo, bu sıkıntı. Aslında var ya, bundan kayacaksın ya. He? Ha, ayaklarını kaldır kay var ya, ne güzel olur ha. Kay abi, Faik abi. O ortadan tutacağım Faik abi. Aynen. Aynen. Yok tut, bırak sal gitsin. Sonra oraya ayaklarına çarpacaksın, duracaksın. Haydi Faik abi. Git öyle aynen. Haydi Faik abi. Bismillah. Hadi. Oo. İstemeyen geliyorum.
Oğlum biz askerliğimizi komanda yaptık lan. Fatih yandan yandan gideceksin herhalde. Buradan kaysam ne olur oraya?
Yürümek daha mantıklı.
Vurur muyum yere? Hamit abi korkma. Haydi bismillah. Oğlum ittireceğim Fatih'i, geliyorum.
Abi gitmiyor ki.
Abi gitmiyorsa çekilsin ya. Oo.
Geri geldi ama.
<laughs> Bu güzel. Buna binin abi. Aslan şuradan başlıyor. Aynen. Buradan. Oğlum ben de tırstım şu an.
Seni tutacağım da yok.
<laughs>
Boş ver onu. İttim lan onu.
Harbi mi?
Vallahi gitmiyordu, ittim.
Kapa gözünü. <laughs>
Aklı gitti.
Hadi.
Gitse de ben de kaysam.
Fatih abi çekil yoksa geliyoruz.
<laughs> Dur.
Yersin tekmeyi.
Kayacağım.
Recep titriyor.
Keşke eldiven verselerdi ya.
Ayağın ittir ittir. Oğlum nasıl gideceğim ben ya? Tırstım mı abi?
Ninja.
Ya hadi bismillah. Sağlam tutun reis. Dikkat et.
Yok zaten şeydi.
Oo. Hayda rinda. Rinda rinda rinanay. He? Abi burası iyi. Oradan başlıyor. He he. Bismillahirrahmanirrahim. İsot gelin mi? Bismillah. Dur oğlum tırstım. <laughs>
Sakin hala.
Bu iş bu kadar.
Bu kadar ya.
Oğlum biz askerliğimizi komando olarak yaptık.
Bakma Ankara'da mı komandoydu?
He. Nere? Sen merak etme abi. Onunla gideceksin, geri göndereceksin. He? Oraya işte devam kayacaksın. Oradan <laughs> kayma deme Fatih abi.
Ninja.
Bak adamlar bize yetişti abi ya. Vallahi billah ayıptır günahtır ya. Nasıl bir ekiple gidiyoruz yola ya? Sana hiç yaptırmadılar mı Fatih abi? He? <laughs> Çek öyle kendini. Gittin mi istemeyen? Bir operasyon var bu gece. Komandonun. Sakin. Sakin. Heh. Kardeşim biz seninle tek girecektik var ya, buraya 5 kere turlamıştık. Oo Fatih Bey. Oğlum çok yorulacağız ha, yorulduk ha. Evet. Teşekkür ederim.
Onunla kayacaksın işte onunla.
Abi otur üstüne kay gitsin ya. Harbi mi? Abi biz Fatih Bey'i en arkaya almamız lazım. Özlem niye bıraktın? Hey! Kardeşim düşmezsin, merak etme. Abi şu arkadaşı diskalifiye edin ya. Kardeşim geliyorum. Bak. Adamlar bize yetişti adamlar. <laughs> Mert abi.
Geliyorum.
Anabolic beat.
Geldim geldim. Geçebilirsin. Tamam hadi. <laughs> Buna mı? En baştan. Vallahi. Fatih hadi. Kardeşim el at. Kardeşim el at. Nilgün abla. Şu köprü var ya. Orada duracaksın. Biz buradan kaya kaya oraya geleceğiz. Sen oradan çek bak şimdi iniyor. Emre abi de orada. Kırmızı kafalı. Ya abi bak adamlar gitti, bekliyoruz. Köyün yukarısı daha dehşet ha.
Sağdan oradan da kayar.
Oğlum vurursun tekmeyi kayar. Nilgün abla süper yerde.
Sen geç de.
Özlem. Özlem. Makinen var mı? Makinen var mı makinen? Fotoğraf. Dikkat et. Dikkat et abi. <laughs> Aman tanrım gidiyor. Hadi Fatih abi yapabilirsin. Oo dehşet.
Ninja.
Nilgün abla. Bismillah. Geliyorum. Oh, teşekkürler abla. Ay. Canın sağ olsun abla. Çok teşekkür ederim. Fatih abi seninle takım olanın var ya. 8 saat Fatih abi <laughs> bekliyoruz ya.
Ninja.
Çok uzundu ya.
Vallahi çok iyisini yaptın. Bir ara dedim merdiven için kendimi aşağı indirdim.
Şunu ben bırakayım ya.
Başım ağrıttı kompozit.
Kamerada zaten bitti büyük ihtimal. Kamerada bitti herhalde zaten.
Oğuzhan GoPro'yu alır mısın?
Şunu alabilirim. Direkt omuzlardan dur şunu çıkar.
Evet.
<laughs> Yorulduk galiba bayağı. Tamamdır.